Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba
Küçük ne yapalım? Çantamda ne var oynuyoruz? Yani Muhammed diyor o videonun şeyini çünkü bu Muhammed'in çantası. Orada da bu çıtır tavuk 7 videosuna eklemiştik zaten beni adını. Bu Lili Lila Lila. Bu da La Vacca Saturno Saturnita. Bu da Boneca Ambalabu. Bu da Bombombini Gusini. Bu da Chimpanzini Bananini. Bu da çıtır. Tırtır. Tırtır. Aferin.
Bu da Tulimeo Turutina.
Bu da Ninja Kaplumbağa.
Bu da Mateo.
Bu da kedi çocuk. Cat boy.
Bu da Ninja Kaplumbağa.
Bu da Orcalero Orcala. Kolu yok ama neyse. Bu da Spiderman.
Kertenkele. Ne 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 ne. Willy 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 yapan çocuk var ya. Onunla benziyor. Bu da Ninja. Ninja derken de yanlış anladım.
Gece ninjası yani.
Gece Ninja'yı bu da. Ya Allah. Ya Allah. Ona benziyor.
Bu da Türk askerlerimiz. Türk askerlerimiz.
Hadi bu sefer bunu da.
Bunlar da işte çift araba. Bu da Muhammed'in soluğu. Bu da baykuş kız.
Bu da tek bir çok. Çıkma çıkma.
Ve çantamda ne var diyorsa bitti. Çünkü çantada bir şey kalmadı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.